Bu hani dedin ya sürekli annesinde onay alan her, hani kararını onay yani bir kadın var diyelim hani. Evliliğinde bu sefer şey olur. O şeyi eşine devretmiş olur. Yani annesinden eşine devredilmiş olur. E,
O, onun zaten çatışmasını yaşıyor önce. O zaten çatışma oradan başlıyor.
Annem çatısını yaşıyor hem de şöyle hani annesinin olmadığı yerde artık eşi onun yerine karar vermiş oluyor.
Çok güzel bir konuya değindin. Şimdi sınırı devretmek istiyor, istiyor ama anne anne devretmek istemiyor.
Çünkü kendi karar vermiyor yani. İşte aynen
O sınırı devreder kocasına ama anne sınırı devretmek istemiyor.
aynen.
Bazı durumda da kadın sınırı devrediyor ama bu sefer de bu da kadın için de yanlış bir şey. Sınırı veriyor ama
Aynen kadın için.
e, senin bir sınırın kalmıyor. Yani bu nasıl olacak? Oradan sınır gidiyor, buradan sınır geliyor ya. Bu nedir ya? Ateşkes yapalım belki şöyle bir dinlense herkes olduğu yerde kalsın.
O zaman kendi kararı aynen yani kendi kararı olmamış oluyor mesela.
Bir, vallahi bir ateşkes lazım.
Kendi kararını niye kendisi
Şöyle herkes bir olduğu yerde kalsın. Sınırlar birbirine girdi.
Ya aynen ya hayır sonuçta bir insan bir şey yapacaksa kendi kararı kendi seçimleri sonuçta hani. Ya sen onun adına niye karar veriyorsun değil mi? Ya mesela şey hani on sekiz yaşına kadar gel yani nasıl desem küçüklüğümüzden hani on sekiz yaşına kadar biz sağlıklı düşün yani fazla böyle sağlıklı ve şey düşünemeyen bir bireyleriz aslında çocukluk de- döneminde mesela. Ya çünkü bazı şeyler tam oturtamıyoruz yani gençlik döneminde olsun çocuklukta.
Ya durum şu değil bak. Durum aslında aslında durum tabii ki de annemiz babamız gibi bizim iyiliğimizi isteyen ve bizi e, gerçekten birçok konuda koşulsuz seven insanlar olduğunu biz üniversiteye gittikten, uzaklara, gurbete gittikten sonra çok daha iyi anlıyoruz.
Hani o bizim yerimiz o zaman anne- ailemiz.
O ayrı. Amenna ve sattak. Onlar yüreğimiz, canımız.
Tabii.
Ama benim anlattığım durumu sanırsam yaşayan herkes hemen anladı. Yani şu an ileride de videoyu izleyecekler.
Yok ben de aynen demek istediğini anladım mı?
He, hemen şöyle bir böyle bir yüzleri şöyle hafiften böyle ha bize anlatıyor falan deme durumuna gelmeleri hazırdır yani ileride izleyecekler ya da şimdi izleyenler.
Hı hı. Aynen.
Durum şu. Önemli olan fikir alabilirsin.
Hı hı.
İstişare, istihare olur.
Tabii kesinlikle zaten olması gerek.
Peygamberimiz diyor ki istişare ve istihare yapan yanılmamıştır diyor. Amenna ve sattak.
Hı hı.
Bunda bir sorun yok. Ama biz sınırları kendi içimizde yok ediyoruz. Ya elimizle başkasına veriyoruz ya da elimizle her sınırı ele geçirmek istiyoruz. E böyle bir ilişki, böyle bir...
Maalesef.
Şimdiki işveren dinliyor diyelim ki beni.
Hı hı.
İşveren de hayır diyememek ve sınır konusunda empati yapacak olursa, ya arkadaş nasıl olur da sen e, hiç mi işçi olmadın? Kendini göz önünde bulundur. Mesela çalıştırdığın kişi öğrenci mi? Çalıştırdığın kişi aile babası mı? Çalıştırdığın kişi hanımefendi mi? Çalıştırdığın kişi e, hamile biri mi? Çalıştırdığın kişi iki üç çocuğu olan bir kadın mı? Bu kriterleri bir araya getirmeden sen doğru dürüst adaleti dağıtamazsın. Eşitlik adaleti getirmez.
Yani boyu uzun biri, kısa biri ve çocuk gibi düşün. Yani e, yetişkin bir erkeğin boyu kısa, diğerinin boyu uzun, bir de çocuk düşün. Hepsinin altına aynı sehpayı verdiğin zaman eşitlik olur mu? Adalet olur mu? Olmaz. Eşit sehpa adaleti sağlamıyor.
Olmaz tabii. Aynen. Tabii.
Senin adaleti sağlayabilmen için kıs- e, o kısası düzgün değerlendirmen lazım. Mesela benim çalıştığım bir yerde e, gece on ikiye kadar çalışacağımız zaman e, hanımefendi, bir arkadaşımız vardı, bir hanım.
Hı hı.
O mesela on iki olmadan önce çıkıyordu ki doğrusu da budur. Yani doğrusu da budur yani. Çünkü ona göre hani otobüs bulamaz, bir şey bulamaz ama biz geri geldiğinde patron arabasıyla, motoruyla da kendimizi bıraktırabiliriz. Gerek toplum önünde bu böyle kabul görmüş bir şey ya da erkeğin genellikle toplum içerisinde bu şekilde bir şeyi var.
Kesinlikle. Hı hı.
Ya bunları değerlendirmek lazım. Mesela çok çocuğu olan bir ailedeki çalışan bir kadının e, tabii ki de ona göre biraz daha saatlerinin yardım edilmesi lazım ki çocuklarına da vakit ayırsın. Ya da işte efendim söyleyeyim bir aile babasıysa ona göre bir muhabbette, sohbette bir ciddiyetlik, bir resmiyetlik olmaz. Adam aile babası, ona böyle on on beş yaşındaki çırak gibi muhabbet yapamaz. Yapmamalısın işverensen. Yani bunları işte bu sınırlar o kadar önemli ki, o kadar ciddi bir konu ki.
E, çok önemli. Bak hayatımı çok etkileyen şeyler gerçekten.
Yani bu şunu yani oturtsak yemin ediyorum Türkiye yani yüz yıl ileriye gidecek yani. yüz yıl, beş yüz yıl ileriye gider, gider yani gider.
Gerçekten. Aynen. Hı hı.
Ama ben bakıyorum işverenlerde, bak şimdi işverenlere geldik. Ya çırak diyelim. Abi bu Z kuşağı çırağı. Artık bu adam interneti açıyor, bilgisayar biliyor, bilmem ne biliyor, anlatabiliyor muyum? Dünyaya bakış açısı farklı. Sen bunu kazanmak istiyor musun, istemiyor musun? Önce bana bunu söyleyeceksin işveren olarak. Yeni nesli kazanmak istiyor musun? O zaman yeni nesle uygun. Ben sana taviz ver demiyorum. Adama üç bin lira, beş bin lira maaş verip elinde tut demiyorum. Ama yeni jenerasyonu da dilinden anlaman lazım. Devam ediyorum. Diyelim ki yanında çırak çalıştıracaksın ve işi bilmiyor. E ona göre de bir sebat etmen lazım. Sen işe başladığın zaman her şeyi biliyor muydun? Bilmiyordun.
Aynen mesela o da öyle dediğin gibi yani bilmiyordu yani.
Yani heh, sen bilmiyordun.
Sonra da öğrendi.
E, devam ediyorum şimdi yine yanında çalışan biri diyelim ki e, atıyorum çoluk çocuklu biri. Bir kadın olur, erkek olur. Ya sen bundan aşırı bir şey istediğin zaman o çocuklarına hiç vakit ayıramayacak. E, bunu düşünüyor musun? Düşünmüyorsun.
İşte bu maalesef çok benciller.
İşte o toplumdan ciddi sorunlu olan bir nesil yetişecek. Ciddi nesil yetişecek. Ve maddi olarak da yeri geldiğinde birazcık güvenilir. Kasayı, evini, barkını, iş yerini emanet edebilen kişiye de birazcık dönemin şartlarına uygun biraz bir böyle manevi, biz buna dengeleme şartları diyoruz. Mesela bir iş yeri kuruluyor ya da bir iş yapılıyor ücretsiz. Bakmasın adam senin yanında ücretsiz çalışıyor, yardım ediyor. Arada bir ona maddi olarak da bir destek vermen gerekiyor. Yani e, bu da çok önemli bir şey.
Bu manevi destek ve e, bu durumları devam ettirebilme e, çok mühim, çok da gerekli bir durum. O yüzden e, bazı durumlarda işverenlerin de empati yeteneğini yüksek tutması gerekiyor. Güvenilir ve e, efendime söyleyeyim aynı yolda yürüyebilecek, mücadele edebilecek kişileri buldularsa o aldı verdi dengelerinde onları tatmin edebilecek desteklerde bulunmaları lazım. İşte bu sınırlar bu şekilde kurulduğu zaman hiçbir şekilde eleman sorunu yaşamazsın. İlişkide ciddiyet ya da hayır diyememek ya da sınır ilgili konu yaşamazsın. Evliliğin ileriki konularında böyle sorunlarla karşılaşmaz. Yine sorunla karşılaşırsın ama kolay yaşarsın. İş veren ve işçi arasında da sınır bu olmalı.
Yani ufak tefek sorunlar zaten yaşanır. Hani hayatımızda muhakkak olacak ama hani bunları.
Onlar olacak. Ama bizim bizim toplumumuzda bu sınır, bunlar belirlenmediği için çok ciddi sorunlar oluyor.
Hı hı. Ya maalesef evet bak.
Absürt sorunlar oluyor.
Aynen. Ama mesela o ilk başta ufak görünen, ufak tefek olan sorunlar e, dediğin gibi artık büyüyor. Hani çok ciddi boyutlara ulaşıyor.
Kocaman oluyor.
Onun için sınır
O yuvarlana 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 bir çığ oluyor.
maalesef ya kesinlikle. İşte o, hani olumsuz sonuçları yaşamamak istiyorsak ya aslında baştan sınırımızı koymamız gerekiyor. Yoksa yani sonuçları hiç de iyi olmuyor.
Hı.
Yani iç açıcı olmuyor.
E, aynı şey mesela arkadaş ortamında düşün.
Hı hı.
Mesela diyelim ki senin bir ilerisi için bir okul hayatın var. Çok önemli bir şey. Arkadaşın seni diyelim ki okul hayatına uzaklaştırıyor. O zaman ona bir şekilde mesafe koymalısın. Bunu yapmıyor. Ya da efendime söyleyeyim senin için zararlı bir şey var. Diyelim ki sigara. Hem maddi olarak hem manevi olarak hem beden olarak. Bağımlılık yapıyorsun. Sırf onun ortamında onunla birlikte konuşabilmek için, onun gibi olabilmek için. Onun aidiyet ortamına, aurasına giriş yapabilmek için. Netice itibariyle elinde ne var? Lisede filanca arkadaşım sayesinde sigaraya başladım. Nerede o arkadaş? Yok. Sigara alırken sana yardım ediyor mu? Hayır. Senin ileride kanser, kora rahatsızlığı e, olduğun zaman, koa rahatsızlığı olduğu zaman sana bir şekilde yardımcı olabilecek bir potansiyel veya da durumda mı? Hayır.
Aynen.
E seni okuldan uzaklaştırmak istedi. Kendi okudu mu? Hayır. E, efendim söyleyeyim, velev ki okudu. Okuduysa sana lise dönemindeki gibi kankilik yapabileceği bir işveren konumunda olacak mı? Hayır. Yani velhasıl kelam. Arkadaş da işte efendime söyleyeyim ilişkide hep geleceği düşünerek girişim yapmak lazım.
Ya kesinlikle zaten zemini sağlamlaştırırsak yani uzun süreli olur.
Hı. O sınırları en baştan çizmemiz lazım.
Evet.
O sınırları en baştan çizdiğin an kolay kolay Allah'ın izniyle sorun yaşamazsın.
Aynen. Kesinlikle.
Hı hı.
O arkadaşlıkta da mesela bu çok ciddi bir konu.
İşte bu
Ben çok gördüğüm bir şey. Bu hayır diyememek ya da sınır koyamamaktan ötürü birçok arkadaşım devamsızlıktan kaldı. Birçok arkadaşım e, bu tür e, işte sigaraya, alkole başladı. Okulu hayatını yarıda bırak. Dersleri iyi olup da sırf o arkadaş grubunda fazla takılmak için derslerinin çok ciddi derecede düşüp iyi bir üniversite kazanamayan çok arkadaşım oldu.
e, kesin çok örnek var öyle hani. İki çok yakın arkadaş var diyelim hani her şeyi beraber yapıyorlar.
Çok örnek. Hı hı.
Bu sefer şey oluyor hani o zaman da. E, hani kendileri çok yakınlar ya başkalarına güvenmiyorlar ya da şey yapmıyorlar yani.
Hı
E, bu sefer de yeni şeylere ye- yaraşmıyorlar kendilerinde. Hani yeni arkadaşlıklar olsun ya da yeni bir şeyler yapmak, kendi hobilerine zaman ayırmak diye bir şey de olmuyor.
hı.
Hani sürekli böyle yan yana olan insanlar var ya hani hiç mesela başka bir şey yapmıyorlar.
Yapışık ikizler gibiler.
Aynen biraz da öyle. Yani mesela kendilerinin yaptığı, kendilerinin vakit geçirdiği alanlar da olacak. Ama ayrıyeten yani kendilerinin hobilerine de zaman ayırmaları gerekiyor. Ya da farklı ve yeni arkadaşlıklara yaraşmaları gerekiyor. Yoksa bir gelişme kaydedemezler hani. Oldukları yerde sayarlar o şekilde olursa.
Doğru.
Yani bir yandan bunları
İşte bu, bunları işte e, çok iyi düşünmemiz lazım. Hesaplamamız lazım.
aynen kesin.
Diyorum ya ilişki olarak, iş olarak, aşk olarak, eğitim olarak, arkadaş grupları olarak e, bunları biz ne kadar hesaplar, e, ne kadar bunları biz bir araya getirirsek e, bizim için geri dönüşümü de bir o kadar güzel olur. Ve netice itibariyle bu işleri yerine koymamız bizim için e, hem kısa vadeli hem orta vadeli hem de uzun vadeli kazanca dönüşür. E, ilerisi için de bize sorun teşkil edebilecek e, alışılmış kötü davranışları başlamadan bitirmiş oluruz diye düşünüyorum ben.
Aynen kesinlikle. Baştan aynen. E şimdi bizi kendimizi düşünmezsek bu sefer başkaları bizi düşünmeyecek hani sınırlarımızı koymadığımızda. Hani yani biz sınırlarımızı koymadığımızda e, sınır, hani rahatsız olduğumuz şeyleri dile getirmediğimizde e, başkaları bu sefer şey yapmayacak.
Hı hı.
Hani bizi önemsemeyecek, bizi değersizleştirecek açıkçası.
Hı hı.
Yani şey var mesela ben izlediğim videolarda gördüm. Kadın şey diyor hani ilk başta diyor bir sınırlarınızı belirtin diyor.
Hı
Bir tane diyor kırmızı çizginiz olsun diyor hani.
hı.
Ya sadece bir tane kırmızı çizginiz olsun diyor. Onu belirleyin diyor. Bir de ayrıyeten diyor hani kendi sınırlarınızı belirtin diyor. Şey yani istemediğiniz durumları yazın diyor. Yani bunları listeleyin diyor. Ona göre hareket edin diyor. Yani bunlar çünkü kalıcı olması için not almamız gerekiyor.
Hı hı.
Bir yerde aynen onun için liste, listelerlerse daha iyi olur hani. Bir de kendilerini hatırlatsınlar devamlı böyle daha güzel olur onlar için aynen.
Unutturmasınlar kendilerini ya.
Hı? Aynen <laughs> bence de.
Doğru.
Ya bu e, özellikle kişiselgelişim videolar ağırlık versinler hani o çok yararlı oluyor ben
Ama işte bu işte bu bazı durumda da bizim insanlarımızın gaddarlığıyla da alakalı bir şey.
maalesef. Ya bu ke
Aslında bunu bir tek işte bunu bir tek insan değil, herkesin yapması lazım.
Hı hı, kesinlikle.
Yani şimdi işveren içinde iş Şu an mesela diyelim ki bu konuda yetişecek olan kişinin ileride işveren olursa bu konuda olması lazım.
E tabii.
İleride evlilik düşünecek olan iki kişinin de böyle düşünmesi lazım.
Aynen.
Arkadaş ortamına giriş yapacak kişinin de arkadaş grubunu bir şekilde yöneten kişinin de böyle düşünmesi lazım ki nihai bir olumlu sonuca varalım.
Hı hı. Aynen.
Tek taraflı da bazen pek düzelme olmuyor yani.
Yok, tek taraflı kesinlikle olmayan bir düzenleme. Ya bunun için iki taraflı olması gerekiyor da hani biz bir karar veriyorsak gene hani fikir alışverişi yapacağız ama o kararı kendimiz verdiysek onun sonuçlarına da kendimiz katlanacağız.
Tabii.
Yani bundan biz sorumluyuz.
Tabii ki de.
Yani, yani bunları göz önünde bulundurmamız gerek.
Çok doğru.
Hatta biz sınırlar videosunda kadın şey demişler evlilik yolunda. Hani eşinize diyor laf söyletmeyin diyor.
Hı.
Bir, bir sorun yaşadıysanız diyor kendiniz halletmeden başkalarına yansıtmayın bunu diyor. Hani öyle örnekler de var yani.
Bak çok güzel bir şey. Çok güzel. Bunun en büyük sorunu ben daha yakın bir yine hep bir, <laughs> hep bir, benim bir arkadaşım vardı.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Küçükken bir şey anlatırdık. Bizim köyde bu oldu, bu oldu der. Derdim nasıl bir köy derdim yani.
İşte her şeyi anlatıyorlar mesela.
<laughs> Ondan sonra yok yok ben de ona benzedim.
Anlatmamaları <laughs> gerek aslında. Bir yerde kalması gerek. Hı hı.
Ben de hep etrafımdan bir şeyler anlatıyorum.
Hı hı. Tabii.
O da köy.
Hı hı.
Abi bir şey oluyor bizim köyde bu oldu. Yıldırım düştü, şimşek çaktı bilmem dedim. Oğlum sizin köy yok olmadığına şükredin siz demiştim. Adamın bütün ilkokul yılları köyü hayatıyla geçti yani.
Vallahi.
Hoca mesela yıldırım yıldırım olayını anlatıyor.
Doğru.
Bizim köye yıldırım düştü. Hoca mesela atıyorum diyor ki şurada diyor şu dağlar. Hocam bizim köyde dağ var diyordu falan. Çok değişik bir arkadaşımızdı. Büyüdü ben onu hatırlattım.
Doğru.
Senin dedim köyünü ben dedim her tarafını biliyorum dedim. Kim ölmüş, kim yaşıyor, kim bir şey yapıyor. Oraların böyle şeyini de anlatıyordu.
Aynen.
Ne diyorlar onun adına ya?
Hı.
Ee, koca karı hikayelerini de anlatıyordu. <laughs> Çok değişik bir çocuk.
Ama öyle çok örnek var gerçekten.
İyi. Ama şimdi değişmiş artık. Anlatmıyor artık.
Ya tabii de yani kaç zaman geçti.
<laughs> Şimdi e, o konuyla alakalı herkesin mesela müdahale olduğu bir durumda e, ilişkiler zaten başlamadan bitiyor. Ya da ilişki devam ederken e, tamamiyetle zarara uğrama noktasına dönüyor. Mesela nasıl oluyor? Misal diyelim ki kişi e, başkalarının müdahale edilmesine hak verdikçe o durumda boğuluyor. Mesela diyelim ki durumu kurtarmak için devamlı başkalarından bir direktif alıyor. Evliliğini kurtarmak için. Ama herkesten farklı bir görüş geliyor. İşte benim yakın zamanda bir tanıdıklarımda böyle bir durum hasıl oldu. Yani dedim ya ben de hep etrafımdakileri anlatıyorum. O çocuk gibi köyünü anlatan çocuk gibi oldum. Ee, öyle bir durum ki. Şimdi ilişkiyi mesela kurtarmak mamında mı yapıyorlar? Acaba ilişkiyi bitirmek için referans mı arıyorlar? Bunu tam olarak bilemiyorum. Ama bu durumu yapan çoğu kişinin olumsuz neticelerle karşılaştığını gördüm. Yani mesela atıyorum evde yaşadıkları olumsuzluğu gidiyor arkadaşına anlatıyor. Kız da arkadaşına anlatıyor, erkek de. Her olumsuzu o babasına anlatıyor, annesine.
Birlikte olan bir çift yavaş yavaş bölünüyor. O derdini gidiyor, komşuya anlatıyor, o gidiyor derdini en yakın arkadaşına derken artık bu işi bilmeyen kalmıyor. Komşular ev ilişkisini biliyor. Anne babalar ne yaşadıklarını biliyor. Sokaktaki affedersiniz hiç olaylara müdahale olmayacak insanlar bile kulak aşikarlığından o ailenin ne yaşadığını biliyor. Ve bu aile artık birbirini gerçekten sevse de, ay ben hoş geldin. <laughs> Kendi kendime konuşuyordum yoksa. Mesela bir tanıdıklarım vardı etrafımda yakın zamanda. Evliliklerini kurtarmak için devamlı mesela herkese danıştılar. O annesine, o babasına, o şuna, o buna. Netice itibariyle işin suyu çıktı. Şimdi evlilik kurtarılmaz noktaya geldi. Çünkü herkese soru sora, herkese bir şeyler danışa danışa artık evliliğin o ciddiyeti ve e, samimi duyguları yok oldu.
Hı hı. Kesinlikle. Ya başkalarına akıl alıyorlar bir yandan.
Heh, işte bu da tehlikeli bir şey.
E çünkü şey, etkiliyorlar yani o kişiler.
Yani senin anlattığın noktaya ben e, örneken söyleyecektim. Bu durumda e, bir şeyler artık sünüyor. Artık o sınırlar yok oluyor. Sınırları kendi elleriyle verdiler.
Evet.
Herkes bir laf söyledi. O haklı, o haksız, o haklı, o haksız.
İşte aynen hemen bu şey gibi <laughs> aynen.
Şimdi işin içinden çıkamıyorlar.
Artık hani iş çıkılmaz hale geldi ve artık hani o kişi bir karar verecekse kafasını karıştırdılar bu sefer hani.
Bitti. Nasıl karar verecek? Bu sefer de kendi eliyle herkese sınır verdi.
Yani doğru karar vermez. Aynen. İşte <laughs> kendi eliyle hani. O yüzden hani bir sorun yaşanıyorsa kendileri halletmeden yani çok büyük sonuçlara varmadan başkalarına yansıtmamak gerekiyor bir yerde.
Doğru.
Yani bir şey yaşandıysa hani direkt gidip söylememek gerekiyor. Çok büyük bir şey değilse bence.
Tabii.
Ya çünkü dediğin gibi o
Ya onda bile belli kişiler böyle sınır, bak işte o sınır çok önemli.
aynen ha. Bak belli kişilere verin.
Onu ayarlamak çok. E bunlar komşuya anlat, anneme anlat, babama anlat, kız kardeşime anlat, onun arkadaşları.
Kesinlikle. İşte öyle öyle. Hı hı.
Hiç alakadar olmayan kişiler bile kulak aşikarlığından davet oluyor bu işe.
Hı hı.
Bu sefer çıkılmaz bir hale geliyor.
Maalesef. Çok çık.
Velhasıl kelam e, sınırlar mühim, işler çok önemli.
Hı hı. Aynen çok önemli gerçekten.
<laughs> Bir sonraki kişiselgelişim videomuzda e, daha güzel konular, daha farklı konuları.
Konusunu belirleyip inşallah.
Değil mi? Aklımızda var mı acaba bir sonraki kişiselgelişim?
Aynen.
Sürpriz mi bırakalım?
Sürpriz olsun o da.
Tamam.
Öyle diyelim. Aynen sürpriz.
Var mı son söyleyeceğim bir şey?
E, şu anlık yok dediğim gibi hani sınırları özellikle çizmeleri gerek hani. Nerede hayır deyip demeyeceklerini belirlesinler özellikle. Bir de bu hani kişiselgelişim videolarına çok ağırlık versinler. Çünkü insanlara çok faydası oluyor yani gelişimine katkı sağlıyor.
Hı
Ya mesela her gün bir, bir saatlerini bile ayırıp izleseler, not alsalar böyle listeleseler onlar için çok yararlı olur gerçekten. Kendileri değişimlerini görecekler hani.
hı
E çünkü bazı mesela psikologlar var sağ olsunlar hani e, böyle videolar çekip koyuyorlar ya işte teknolojinin çok yararı var bu noktada.
hı hı.
E, hani o kadar güzel anlatıyorlar ki e, bir hani nasıl desem İnsanın böyle gelişimini yani değişim gösteriyorlar yani değişim yaşamasına neden oluyorlar sağ olsunlar.
Hı hı. Doğru.
Ve çok yaygınlaştı bir de bu durum. Çok iyi oldu bizim için gerçekten.
Vallahi. Sağ olsun.
Evet.
Bizler de elimizden geldiğince işte o, işte bizim köyde böyle oldu, bizim şehirde böyle oldu, bizim arkadaş böyle yaptı falan.
Değil mi? Aynen bizler elimizden geldi. Aynen.
<laughs> Bizler de örneklerle, misallerle, emsallerle yürüyoruz. Ne yapalım?
Aynen.
Elimizden geldiğince bu yolda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen tabii elimizden geldiğince. Bir şey.
Ee, o zaman kendine çok iyi bak. Bir sonraki kişisel gelişim videomuzda görüşmek üzere olsun.
Aynen sen çok dikkat et kendine. Görüşmek üzere. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Herkes çok sağ olun. Bizi dinleyecek, izleyecek olanlara herkese şimdiden çok selamlar.
Sevgiler. Aynen çok selam olsun. <laughs> Sevgiler.